Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Gurk tavuğumuzun altına 9 yumurta koymuştuk biliyorsunuz. Çıktıktan sonra 5 tanesi çıkmıştı sağlıklı. Bir tanesi böyle sağlıksızdı, o zaten direkt öldü. İki tane, bir tane cılk, iki tane de boğunak olmuştu. İçinde ölmüşler yani sıcaktan. Bu civcivleri de dışarıdan getirdik. O civcivler de dışarıdan. Ne oldu kızım? Evet, bu üstünde olan civcivler kendi yattığı, üstüne yattığı civcivler. Civcivlerin de keyfi yerinde. Bu getirdiğimiz civcivler pet shoplarda satılan civcivler var ya, 5 liraya 10 liraya satılan civcivlerden. Onlardan aldık. Ki büyüsün. Boş yere yani 3-4 tane civciv için gurk tavuğunun amacı yok. Ne kadar çok civciv o kadar iyi. Çünkü anne gibi kendi büyütüyor. Bütün her şeylerine bakıyor, ilgileniyor. İlgilendiği için de hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Evet, bu otomatik büyük yemlik. Kuzularda. Şşt, ne oldu? Kuzular da şeyinden duruyorlar. Orada bir tavuğumuz da girmiş yumurtlamaya. Böyle arkadaşlar. Evet. Gerzelerde dışarıda salmıştık. Geldiler onlar da içeri. Demek hava ısındı. Evet. Böyle arkadaşlar. Buradaki gerzeler satlık, ilgilenen arkadaşlar. Burada numara veririm. Numarayla iletişime geçersiniz. WhatsApp'tan iletişime geçer yollarız. İsteyen arkadaşlara sahiplendiririz yani güzel bir şekilde seçtiği civcivi. Böyle arkadaşlar, kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayalım.